Değerli dostlar, Değerler Eğitimi YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Çoğu zaman Kur'an-ı Kerim üzerinde müşahede ederken aklıma hep şu soru takılırdı. Kur'an, lisan, insan, mekan, zaman, bunların hepsinin sonunda an var. Yani insanoğlu aslında Kur'an'a karşı sorumlu, sınırlı bir zaman içerisinde anda yaşayan, mekanda bulunan bir varlık olması münasebetiyle bunlar arasında benzer kelimeler ve kelimelerin daha önce de ruh taşıdığını sizlerle paylaşmıştık. Aslında sır kelamın gücünde, kelimenin kendisinde. İnsanın kendinden başka kaç görünmeyeni var köşe yazımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Neyimi gördünüz ki siz benim? Neyimi bilebilirsiniz ki? Kaşıma, gözüme baktınız hep. Yediğime, içtiğime, giydiğime, söylediklerime. Peki sır bunlarda mıydı? Yani sır yazılanda, söylenende miydi? Yoksa yazılmayan ve söylenmeyende miydi? Söylediklerime baktınız. Ya söyleyemediklerim, ya yüreğimdekiler, ya hayallerim. Şimdi bir düşünün bakalım. Ne kadar tanıyorsunuz beni? Kendi gözünüz, kendi kulağınız kadar. Çünkü siz beni gördüğünüz ya da işittiğiniz kadar tanıdınız. Oysa benim bir de görünmeyen, söyleyemediklerim, yüreğimdekilerle hiçbir zaman beni mukayese etmediniz ya da tanıma gayreti göstermediniz. Bu hepimiz için geçerli. Hepimiz bunu birbirimiz için yapmadığımız sürece aslında birbirimize sadece ön yargıyla yaklaşmış oluruz. Onun için ön yargıyı kırmak atomu parçalamaktan zordur demiş. Evet dostlar, oysa benden içeri Yunus'un dediği gibi bir ben var benden içeri, benim bile çözemediğim bir ben. Herkeste kendinden içeri benler vardır. Onun için biz diyoruz ki en uzak yolculuk insan hayatında kendi içine olanıdır. Ve erişilmez olan, zor olan da aslında insanın kendi içsel yolculuğudur. Bu noktada sonsuz sayıda doğru geçer. Bir noktada sonsuz sayıda doğru geçebilir. Ve insan da yeryüzünde bir nokta misalidir. Hakikate birden farklı birçok yoldan ulaşabilir. Ya da kendi kişisel yaşam ve gelişimini tamamlamak için birden fazla yolu deneyebilir. Kısacası bir insanın gidebileceği bütün yollar yine kendisinden geçer. Yani insan hem kainatta bir yolcudur hem de kendi içine yolculuk halinde olan bir varlıktır. Haliyle insanın bu dünya üzerinde ilk başta iki türlü yolculuğu ve birden fazla yolu vardır. Ama en zor, kimi zaman en erişilmez ve en uzak yolu kendi içine olan yolculuğudur.
Bir başka değerler eğitimi ve yaşam yolculuğuna rehberlik edecek konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.